Âşıklar ve Akıllılar. Dîvân-ı Kebîr'de senin önün sonun ezelî aşk olacaktır diyerek gönül gözüne ışıklar saçan Hazreti Mevlâna, yine Dîvân-ı Kebîr'de âşıkların nasıl bir yaşam içinde olduklarını dile getirir ve akıllılarla âşıklar arasındaki halleri şöyle açıklar. Akıllı her zaman kendini göstermek arzusundadır. Âşık her zaman kendinden geçmek, dîvâne olmak sevdasındadır. Akıllılar batmaktan kaçar, sakınırlar. Âşıkların işi gücü denize batmaktır. Akıllılara rahat, rahata ermekten gelir. Âşıklar rahata ermek düşüncesinden utanırlar. Âşık nerede olsa herkesten uzak ve yârin halkası içindedir. Halk içinde ve halktan ayrı kalması, tıpkı zeytinyağı ve suyun bir arada kalması gibidir. Hakk'a karşı toprak olana melekler secde ederler diye buyuran Hazreti Mevlâna, Dîvân-ı Kebîr'inde yine der ki: Ey Şems-i Tebrizî! Senin aşkına karşı kendini alçaltan kimse aşkın gibi yüceldi. Ve aşkın öğrenilecek bir ders olmadığını şu sözleriyle anlatır. Aşk öğrenilmez, kendiliğinden doğar. Gönül kendi manevi lezzetini bulunca artık hiçbir şeye bakma lüzumunu hissetmez. Ariflerin menkıbelerinde de şöyle seslenir bizlere. Ben aşıkların nazarında bakılan cisim değilim. Belki ben sözümüz ve ismimizi işitince müridin hissettiği o zevk ve hoşluğum. Allah Allah, o anı bulduğun ve o zevki canında duyduğun zaman bunu bir ganimet bil ve şükürler et. Çünkü ben o zevkim. Kaside. Aşıklardan kaçıp uzaklaşan o hurinin aşkından ah ederim. Aşkın öldürüşünde yepyeni bir hayat, bir dirilik vardır. Hastalık bile onun yüzünden bir sıhhat, bir sağlık olmuştur. Aklıma, ey aklım, neredesin, seni bulamıyorum diye sordum. Akıl dedi ki, ben sana artık yol gösterecek değilim. Senin dünyaya olan bağlılığını koparmak, seni sarhoş edip aşk yoluna düşürmek için şarap oldum. Bu yüzden benim özümle hiçbir ilgim kalmadı.
Canını yak, külünü sürme et, gözüne çek de o can sürmesi yüzünden artık iki dünyada da körlük kalmasın, her şeyi açıkça gör. Cansız canlar semağa girsinler, canlansınlar da ezel balının etrafında arılar gibi dönüp dursunlar. Şems-i Tebrizi Hazretleri de Allah'ın kudretiyle bütün kırılmış kalpleri tamir etsin. Dîvân-ı Kebîr Cilt altı iki bin dokuz yüz yirmi dört. Mevlana Celaleddin Rumi. Hasan dedemizin duası ve selamıyla. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehl-i Beyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hüdavendigar Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Hasan Çıkar Dede.